Merhaba arkadaşlar, bu videoda kutup ayısı figürümüzü yapacağız. Çılgın Çoraplar serimizden. Ben bunu iki tane yapıyorum çoraba yaptığım için. Tabii siz bunu bluzlara, hırkalara, atkılara, dilediğiniz her yere monte edebilirsiniz. Siyah koton ipim var. Burun için kullanacağım. Çok az miktarda. Fibra Luxor var. Böyle tatlı bir bej. Beyaz ipim var. Yine Fibra'nın Luxor serisi. iki buçuk numara tığ kullanacağım. altı milimetre bir çift kilitli göz kullanacağım. Beyaz ipimle yapımına başlıyorum. Önce kafayı örüyoruz. Kafa için hemen bir sihirli halka yapıyorum. Burada bir tane zincirimi çekip parmağımdan ipi çıkartıyorum ve iki kat olan yerden örmeye devam edeceğim. İki zincir daha çekiyorum ve zinciri saymadan bu halkanın içine on dört tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zinciri saymıyoruz. Zincir dışında on dört tane ikili trabzan olacak. on dört tane ikili trabzan yaptıktan sonra sihirli halkamızın ucunu ortadaki boşluk kapatıncaya kadar çekiyoruz ve hemen sabitliyoruz, açılma olmasın diye. Başta çektim iki tane zinciri bir ve iki atlayarak tepedeki üçüncü ilmeğin içine batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen iki zincir çekiyorum. Zincirin dibine bir tane ikili trabzan, yine aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum ve bütün ilmeklere çift, yani iki tane ikili trabzan yaparak sıra sonunda ilmek sayımı yirmi sekiz ikili trabzana çıkarıyorum.
Sıra sonuna geldim. Hepsine çift batarak yirmi sekiz trabzanım var şu anda. Yine başta çektiğim bir ve ikinci zinciri atlayıp üçüncü ilmeğin içine ilmek kaydırma yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Hemen dibine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zinciri saymıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe çift batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki ilmeğe tek batıyorum. Yanındakine çift batıyorum. Yani bu sırada bir tek bir çift batarak ikili trabzan yapıyoruz ve sıra sonunda ilmek sayımızı kırk iki tane ikili trabzana çıkarmış oluyoruz. Evet, üçüncü sıramızda bir tek bir çift batarak ilmek sayımızı kırk iki ikili trabzana çıkardık. Yine başta çektiğimiz iki tane zinciri atlayıp üçüncü zincire yani ilmeğe batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Hemen iki tane zincir yapıp dibine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki ilmeğe yine bir tane ikili trabzan yapıyorum ve üçüncü ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyorum, çift batıyorum. Bu sırada iki tane tek ikili trabzan, bir tane çift ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Sıra sonunda ilmek sayım elli altı ikili trabzan olmuş oluyor. İki tek bir çift ikili trabzan yaparak ilmek sayımı elli altıya çıkardım. Bu benim son sıramdı. Şimdi ters çeviriyorum. İki zincirden sonraki üçüncü zincire yani ilmeğe batıyorum. İlmeğimi içinden geçiriyorum ve arkada bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Kafa bitti. Şimdi kulaklarını yapıyoruz. Bundan iki tane yapacağız. Hemen sihirli halkamı yaptım. Bir zincir çektim. Parmağımdan çıkarttım. İki tane zincir çektim. Çektiğim bu zinciri saymadan on dört tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zinciri saymıyoruz. on dört tane ikili trabzan yaptım sihirli halkamın üzerine ve sihirli halkamın ucundaki ipi çekerek ortadaki yuvarlak kapanıncaya kadar kilitledim. Hemen ipi arkada sabitliyorum açılmaması için.
Ve başta çektiğim iki zinciri atlayarak tepedeki ilmeğin içine tığımı geçiriyorum arkadan. İlmeği de arkaya çekip bir zincir çekiyorum ve ipi kesiyorum. Bundan aynısından bir tane daha yapıyoruz kulak için. Şimdi ayaklarımızı yapıyoruz. Yine sihirli halka yapıyorum. Bir tane zincirimi çekip parmağımdan çıkartıyorum. İki zincir daha çekiyorum. Bu iki zinciri saymadan sihirli halkamın içine on iki tane ikili trabzan yapıyorum. on iki tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra sihirli halkamın ucundan çekerek ortadaki boşluğu kaybediyorum ve hemen ipimi arkada sabitliyorum. Daha sonra başta çektiğim iki zincire saymayarak tepedeki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Hemen dibine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bundan sonra bütün ilmeklere çift batarak, yani iki tane ikili trabzan yaparak ilmek sayımı yirmi dörde çıkartıyorum. Bütün ilmeklere çift batarak ilmek sayımı yirmi dörde çıkarttıktan sonra arkayı döndürüyorum. Yine iki zinciri atlayıp üçüncü, yani tepedeki ilmeğin içinden ilmeğimi arkaya çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra ipimi kesiyorum. Bu parçadan bir tane daha yapıyorum. İki tane olacak. Şimdi gövdeyi yapıyoruz. Gövde için beyaz ipimizle on sekiz tane zincir çektikten sonra dördüncü zincire geri dönüp bir, iki, üç ve dört. Dördüncü zincirden başlayarak on beş tane ikili trabzan yapıyoruz zincir üstüne. Sıra sonunda on beş tane ikili trabzanımız olacak. on beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra zincir bitimine kadar iki tane zincirle geriye dönüyorum. Hemen dibine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve her ilmeğin üstüne bir tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonunda tekrar dönerek iki zincirle trabzan yapmaya devam ediyorum. Toplamda dört sıra yaptıktan sonra gövdemizi tamamlamış olacağız.
Evet arkadaşlar, dört sıra dedim ama beş sıra olacak. Ee, affedersiniz orada bir yanlış söyledim. dört sıra yeterli değil. Ee, beş sıra yapıyoruz. on beş tane ikili trabzanı beş sıra dönerek örüyoruz. Böyle bir parçamız olacak gövde için. Şimdi kolları yapacağım. Kollar için beyaz ipimle elli altı tane zincir çektim. Daha sonra bir, iki, üç, dördüncü ipime dolayarak dördüncü zincirin üstüne bir tane ikili trabzan yaptım. Baştaki zinciri saymıyorum. İkinciyi yaptım. üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra sırada gelen yere çift ikili trabzan yapıyorum. bir ve iki. Aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yine beş tane trabzan yapıyorum zincirlerin üstüne. Altıncıya iki tane yapıyorum. Yani sıra sonuna kadar beş tek bir çift yaparak ilerliyorum. beş tek bir çift. beş tek bir çift yaparak sıra sonuna geldik. Sıra sonunda beş tek yapıyoruz ve bitmiş oluyor. Şimdi iki zincir çekiyorum. Arkaya dönüyorum ve bütün ilmeklerin üstüne bir tane ikili trabzan yapıyorum. İlk ilmeği zincirin dibine yaptım. Ve bütün ilmeklere bir tane ikili trabzan yapacağım. Sıra sonuna kadar ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Artırma veya eksiltme yapmıyorum. Bu kollarımız için son sıra olacak. Bütün ilmeklerin üstüne ikili trabzan yaparak sıra sonuna geldikten sonra bir zincir çekiyorum ve ipimi burada kesiyorum. Şu şekilde bir görüntü olacak. Atnalı gibi. Şimdi beyaz ipimle işimiz bitti. Bej ipimize geçiyoruz. Ve burnumuzu yaparak başlıyoruz. Hemen bir sihirli halka yapıyorum. Yine zincirimi çekiyorum. Bir zincir çekip parmağımdan çıkartıyorum. İki tane zinciri çekiyorum. İki zinciri saymadan halkamın içine on iki tane ikili trabzan yapıyorum.
on iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra her zaman yaptığımız gibi sihirli halkamızı kilitliyoruz. Yuvarlak kayboluyor ve açılmaması için arkadan ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra çektiğimiz iki tane zinciri atlayıp tepedeki ilmeğe batıp ilmek kaydırma yapıp iki zincirle yukarıya çıkıyoruz. Hemen ilmek kaydırma yaptığımız zincirin dibine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bütün ilmeklere çift batarak her ilmeğe ikili trabzan yapıyorum ve sıra sonunda toplam ilmek sayım yirmi dört trabzan olacak. İlmek sayımı yirmi dörde çıkarttım. Her ilmeğe iki tane battım, çift battım ve yine iki zinciri saymadan tepedeki ilmeğe batıyoruz. İpim arkada, ilmeği de arkaya geçirdikten sonra sıktırıyorum ve bir zincir çekip kesiyorum. Ve burnumuzu da tamamlamış oluyoruz. Şimdi ayaklarımızın üstündeki küçük kalpleri yapalım. Yine tabii ki sihirli halkamı yaptım. İki tane zincir çektim. Affedersiniz, üç zincir çekeceğim. Bunda üç zincir çektim ve sihirli halkamın içine on iki tane ikili trabzanla dolduruyorum. Halkamın içine on iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. üç zincir çektikten sonra halkamın içine giriyorum ve bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. üç zincirden sonra halkanın içine ilmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İpimi kestikten sonra sihirli halkamın ucunu çekerek ortadaki boşluğu kapatıyorum. Ve ipleri arkada gizliyorum. Bu minik kalpten bir tane daha yapıyoruz. Kurdelamız için otuz sekiz tane zincir çekiyorum bej iple. otuz sekiz zincir çektikten sonra normal düğüm yapar gibi, yani ayakkabıya yaptığımız fiyonk gibi küçük bir fiyonk yapıyorum.
Ve uçlarını kesiyorum. Bunu daha sonra kafamıza takacağız. Bütün parçalarımızın örmesi bitti. Şimdi birleştirmeye geçiyoruz. Arkadaşlar, burnu örmeyi unuttuk. Hemen burnumuzu da yapalım. Daha sonra birleştirelim. Siyah koton ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekip sıkıştırmıyorum. Uzatıyorum ipimi. Doluyorum, zincirin içine batıyorum. Uzatıyorum, doluyorum, zincirin içine batıyorum. Uzatıyorum, doluyorum, zincirin içine batıyorum. Dört kere aynı işlemi yapıp, yani fıstık yapıyoruz dörtlü. Hepsini birlikte toplayıp bir zincir çekiyorum. İpimi biraz uzun yapacağım çünkü dikmekte kolaylık olsun diye. Şimdi birleştirmeye geçelim. Önce gözlerimizi takıyoruz. altı milimetre kilitli göz kullandım. Orta yuvarlağın herhangi bir yerine ilk gözümüzü takıyoruz. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı delik atlayıp yedinci deliğe de diğer gözümü takıyorum. Daha sonra kilitliyorum. Sıkı bir şekilde kilitlerseniz çok iyi olacak. Plastikleri de taktıktan sonra yan keskiyle uçlarını kesiyorum. Ve çok dikkatli bir şekilde çakmak yardımıyla mühürleme işlemi yapıyorum ki gözlerimiz çıkmasın diye. Lütfen çok dikkat edelim bu mühürleme işinde.
Gözlerimizi taktıktan sonra burnumuzu yerleştireceğiz. Hemen göz hizamızdan. Bunun için bej renkli ipimden bir miktar iğneme geçiriyorum. İpimi iğneme aldıktan sonra hemen böyle gözün altında kalacak şekilde, hiç boşluk kalmayacak şekilde ilmeklerden geçirerek burnu dikiyorum. Hemen gözlerin altında kalacak. Sihirli halkaya gelen yer biraz sert oluyor. Bu şekilde alttan ve üstten ilmeklerin içinden girerek belli olmasın diye burnumuzu bu şekilde dikiyoruz. Burun dikimi bittikten sonra ipimizi hiç kopartmadan şöyle yukarıdan gözü şöyle çaprazlayarak ipimi geçiriyorum. Kurdelamı da hemen buraya monte ediyorum. Kurdelamı da diktikten sonra ipimi arkada sabitliyorum. Kesiyorum. Son olarak burnumu yerleştireceğim. Hemen şöyle alttan beyazdan ve bejden geçirerek ipi arkaya çekeceğim.
Bu şekildeyken arkadan bağlıyorum. Uzun bıraktığımız ipi iğnemize takıyoruz ve önden bakın şuradan ilk yaptığımız sıranın altından arkadan doğru şöyle çıkıyoruz ve burnumuzun altından tekrar giriyoruz. Aynı işlemi bir kere daha yapıyorum. Bu şekilde. Kafamızda son olarak kulakları dikeceğiz. Bu ördüğümüz küçük parçaları şöyle şu sihirli halkayı sıfırlayacak şekilde arkaya koyuyoruz. Ve yine ilmeklerden aşağıdan ve yukarıdan ipimizi geçirerek kulağa sabitliyoruz. Daha sonra da bu kulağımızı kurdelamızın arkasına gelecek şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Kurdelanın arkasında görünecek. Kurdele kulakta takılı gibi duracak. Evet, kulaklarımızı diktik. Kulaklarımızdan daha sonra ördüğümüz uzun parça vardı kollarımız için. Onu şu şekilde düzeltiyoruz ve kafayı üstüne şöyle daha kolay olacak. Bakın ortalayın. Tam gözün burasına yerleştirdikten sonra tam gözün burasına gelecek. Gözler kapanmış olacak. Bu şekilde buraya dikeceğiz.
Kafaya kolları arkadan sabitliyoruz. Tam gözleri kapatacak şekilde arkadan ortalarsanız muntazam bir şekilde birleştirmiş olursunuz. Bakın bu şekilde duracak. Evet, kollarımızı yerleştirdik. Bu şekilde olacak. Kollarımızı yerleştirdikten sonra gövdeyi yerleştiriyoruz. Bu beş sıra on beş ikili trabzan ördüğümüz parçayı figürümüzü ters çevirdikten sonra şu şekilde yerleştiriyoruz. Yani bir sıra kafanın altında kalacak şekilde ve kollarda saracak şekilde, boşluk kalmayacak bu şekilde. Tehel mantığıyla dikiyorum arkadaşlar. Kolları da gövdeye sabitliyorum. Evet, son olarak ayaklarımızı yerleştirmek kaldı. Ayaklarımız için bej ipimizden biraz kesip iğnemize geçiriyoruz. Bu küçük kalp, kalp parçaları ayakların ortasına böyle bir kere geçirdikten sonra hemen gelip buraya şöyle gövdeyi de gövdenin bir sırasına gelecek şekilde takıp gövdeyle birlikte kolların ucuna dikiyorum.
Hem bej parçayı dikiyorum hem de ayağı yerleştirmiş oluyorum. İki ayağımızı da diktikten sonra iğnemize biraz beyaz ip tak, takıp şu ayakların hem birleşmesini hem de uçlarından gövdeye dikilmesini yaptıktan sonra kutup ayımızı tamamlamış olacağız. Ayakların birleşik durması gerekiyor. Daha doğrusu eller diyelim. Bu şekilde bakın birleşik olacak. Son şunu da yaptıktan sonra ben şöyle yapıyorum kızlar. Arkadan şu ikisini belli belirsiz tutturuyorum. Çoraba monte ederken de kolaylık sağlıyor ve ipimi sabitliyorum. Evet arkadaşlar, kutup ayımızı da bitirmiş olduk. İster çorapta benim gibi kullanabilirsiniz veya örgülerinizi süslemek için kullanabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.